Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, gelişmiş ülkeler başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Türkiye'yi neden bu imkandan mahrum bırakalım dedi. Yok başkanlık sistemi diktatörlüğü getirirmiş. Amerika'da diktatörlük mü var? Meksika'da diktatörlük mü var? Brezilya'da diktatörlük mü var? İfadelerini kullandı.
Yani Amerika'yı bilmiyorum da Meksika tam mafyanın hakim olduğu bir ülke. Yani mafyanın hakimiyetini muhalefet lideri de söyledi. Sakın belanızı aramayın, çok tehlikeli dedi. Brezilya'da mafyanın cirit attığı bir ülke. Amerika'da felç oldu, devlet olarak felç oldu. Evet. Yine sandalye getirin, arkaya devam edelim. Bir kere bak, Meksika Birleşik Devletleri var. Amerika Birleşik Devletleri. Yani bir kere bu Türkiye'nin parçalanması demek. Ya bu parçalanma bize nasıl bir bereket getirecek? Federasyonlarla yönetiliyor bu ülkeler. Yani eksik olan neyi tamamlamış olacak bu sistem? Sadece Türkiye'yi parçalar, bu kadar. Bu Abdullah Öcalan'ın fikriydi. Amerika Birleşik Devletleri gibi olması Türkiye'nin. Paramparça olması. Birçok devletten oluşması. Bunun olmayacağı belli. Yani halka da soruyoruz, herkese soruyoruz. Bir kişi kabul etmiyor. Yani halk son derece rahatsız başkanlık sistemi iddiasından. Asla kabul etmezler. Ya federasyon demek bölünme demektir. Eşittir bölünme. Ya Meksika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Devletleri hepsi federasyondan oluşuyor. Paramparça hepsi. Ve hepsinde ayrı ayrı mafya hakimiyeti var.
Eyaletler arasında da çatışmalar oluyormuş. Genel bayağı anlaşmazlıklar oluyor.
Tabii. Halk istemiyor. Bayağı tehlikeli. Yani asker onun için şehit oldu. Polis onun için şehit oldu. Türkiye parçalanmasın diye. E, Amerika Birleşik Devletleri adı üstünde ya, Birleşik Devletler. Devletlerden oluşacak Türkiye. E, mahvolduğumuzun resmidir. Yani bunun bize ne faydası olacak böyle bir şeyin bölünmenin? Paramparça oluruz. Allah vermesin. Hiç kimse kabul etmez. Halka soruyoruz yani tartışılacak bir konu değil, asla olmaz diyorlar. Yani konuşmaya daha gerek yok diyorlar. Halk kabul etmez böyle bir şey. Meksika otuz bir eyalet ve bir federal bölgeden oluşuyor. Yani otuz bir devletten oluşuyor. Her eyalet uyuşturucu kartellerinin elinde. Hepsi. Yani Meksika'nın sanayisi falan yok, uyuşturucuyla geçiniyorlar. Aynı zamanda Amerika'dan silah kaçakçılığı yapıyorlar. Adam kaçırma, bilmem ne falan. Pis işlerle uğraşıyorlar. Muhalefet lideri dehşetle anlatıyor adam ya.
Her bir, her bir eyaletin, her bir devletin yasası ayrı.
Evet.
Onun için mafyayla mücadele de mümkün olmuyor. Mesela mafyayı yakalıyorsun orada, yasaları değişik. Kanunu uygulayamıyorsun adama. Öbür tarafta da bambaşka. Çünkü devlet bunlar, her biri ayrı devlet. Yasaları falan her şey değişik.
Evet.
Mafya cirit atıyor. Meksika mafyası zırhlı araçlara sahip. Ordu ya. Silahlı birlikleri var.
Evet.
Her bir mafya grubunun özel ordusu var. Bu karteller eyaletlerde kendi mahkemelerini, kendi vergilendirme sistemlerini kurmuş, devlet içinde devlet olmuşlar. P K K gibi.
Evet.
Böyle bir felaket kapıda yani. Eyalet yöneticileri iktidarda kalmak için oranın mafyasına haraç veriyorlar. O şekilde iktidarda kalıyorlar. Yani makul olarak iktidarda kalmak mümkün değil. İşte her eyalette oranın mafya gruplarını yahut kimse mafya babası oranın, ona para veriliyor. Onun sayesinde orada başkan oluyor. Ama orada da tabii mafyanın bir numaralı adamı olmak durumunda yöneticiler. Eyaletin beş yüz yetmiş belediyesinden dört yüz on sekiz tanesi özerk yaşıyor. Bu durum yüzünden birçok eyalette bağımsızlık isyanları başlamış durumda. Bağımsız olmak istiyoruz diyorlar. Tayyip Hocam etmesin çatmasın, bak başımızı belaya sokar. Allah muhafaza yani. Amerika uyuşturucu piyasasının yüzde altmışlık bölümünü Meksika sağlıyor. Yüzde altmış. Yani bu tonlarca uyuşturucu demektir. Yani yüzlerce ton uyuşturucu demektir. Tek başına Meksika sağlıyor bu uyuşturucuyu. Ve bundan geçiriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri bu kartellerle baş edemiyor.
Evet.
Tayyip Hocam'ın haberi vardır da herhalde, gene de biz bir bilgilendirelim dedik. Başkan ve meclis arasında yaşanan anlaşmazlıklar Amerika'da olduğu gibi devletin kapanmasına da sebep olabiliyor. Devlet kapanıyor ya. Saatlerce, günlerce devlet kapanıyor. İptal oluyor devlet yani.
Meksika'daki rejimin adı mı? Narkodemokrasi. Bak, rejimin adı narkodemokrasi Meksika'da. P K K'nın zaten derdi o. Ayrı devlet olalım, uyuşturucu karteli olalım. Bütün Orta Doğu'nun, bütün Amerika'nın her yerinin uyuşturucusunu biz sağlayalım diyorlar. Komünist devlet kuracaklar. Baş belası olacaklar. Konu bu. Sayın Tayyip Hocam e, evvel Allah iflahlarını keserim şeyinde ama öyle bir şey olmaz o zaman. Ya şu an baş edemiyorlar. Öyle bir durumda hiç baş edemez. Şu an baş edemiyorlar. Bu çıkarılan yasalar P K K için mi? Değil mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Eğer P K K için değilse bu AK Parti'yi felç eder, ben söyleyeyim. Yani vatandaşlara yönelikse bu, yani P K K'yı ezmeye yönelik değil de vatandaşlara yönelikse bu felaket. Yani mesela farz edelim bir cemaat evlerine yahut Müslümanların bulundukları yerlere veyahut herhangi bir e, ekonomik kuruluş veyahut bir kulüp veyahut bir dernek, yani bunları yahut gazeteler, bunlara rahatça baskın yapmak, bir anda içeriye girmek falan kastıyla olduysa, e bu da basına yansırsa derler ki o zaman demokrasi falan kalmamış. Bizim AK Parti desteklememiz için neden yok derler. AK Parti Demokrat Parti zamanı gibi olsun. Son derece ılımlı, son derece rahat, son derece sevecen.